Savcı hanım, çayla birlikte acıları yutkunmak daha kolay olur.
Hüsnü Bey, Polat'tan sonra herkes bir yerlere dağıldı. Siz niye hala buradasınız?
Efendim, biz sağlıkçıyız. Bizimki kutsal bir meslek. Evet, yürüyen vicdan azabı da geliyor.
Sonunda çıktın mı Abdülhey saklandığın hücreden?
Çıkardılar yenge. Nazife anne nasıl?
Biz nasılsak o da öyle. Hepimiz dağıldık işte.
Doktorlar şimdilik uyutuyorlar.
Ali sen burada bekle.
Hoş geldin evladım.
Baba kusura bakma, gelemedim.
Geldin ya evladım.
Yanınıza böyle gelmek istemezdim.
Ne olursa olsun yanımızda olun. İnsan acılara ancak sevdikleri yanında olunca dayanabilir.
Yüzünüze bakmaya utandım baba. Sizi görünce Polat abiyi mani olamadım.
Bundan sonra mani olabileceğin şeyler için mücadele et. Olmuş dediğin takdiri ilahidir. Geride kalanları düşünmek lazım. Polat'ımızın emanetini düşünmek lazım.
Baba ne pahasına olursa olsun Elif'i size getireceğim.
Akif içeride mi?
İçeride biri var ama o hala Akif mi ben tanıyamıyorum.
Burada herkes kafayı yemiş arkadaş.
Hoş geldin abi.
Aramızda abi kardeş diye bir şey kalmadı.
Hoş geldiniz efendim.
Sen neyine güvenip tutamayacağın sözler veriyorsun Ömer Baba'ya?
Ömer Baba'ya verdiğim sözü tutacağım.
Vakit dolmuş. Nerede Elif?
Planlarda küçük bir aksaklık oldu. Biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Zaman falan yok. Naip olarak sana emrediyorum. Elif'in bilgilerini bana vereceksin. Ben şahsen getireceğim.
Aksaçlı senin gibi düşünmüyor.
Aksaçlı ne zamandan beri Elif'le ilgili planlar yapıyor?
Emin ol hepimizle ilgili planları var.
Murat bu planın neresinde?
Tam ortasında.
Bana Murat'ı anlat. Niye koruyorsunuz bu adamı?
Aksaçlı öyle emretti.
Sen bu adamı niye koruduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum. Ama kimseye söylememek üzere Aksaçlı'dan emir aldım.
Sen benim emrimdesin. Bunun farkında mısın?
Ben heyetin emrindeyim.
Senin de, heyetinin de, Aksaçlı'nın da canı cehenneme.
Şimdi olmaz, sonra gel.
Ne oldu Abdülhey? Akif damarına mı bastı?
Boş ver karı.
Sen niye tribe bağladın bir anlatsana.
Birkaç kişiyi bağlayıp denize atmak istiyorum da. En iyisi kendime atmak.
Hayırdır ya?
Ben bu naiplik işini yapamayacağım.
E iyi o zaman sen bırak, çoluk çocuğa kalsın bu iş.
Kime kalıyorsa kalsın. Ben artık kaldıramıyorum.
Sana görevi veren kimse sen bir en azından onunla konuş. Çoluk çocukla çoluk çocuk olma.
Efendim, Abdülhey Çoban geldi. Görüşme talep ediyor.
Bir sonraki görüşmem ne zaman?
10 dakika sonra.
Abdülhey'i alın. İşim bitmezse diğer görüşmeyi bekletirsiniz. Sıkıntı mı var Abdülhey?
Bilmiyorum ki hocam. Naip olarak hiçbir şeyden haberim yok. Sıkıntı var mı yok mu nasıl bileyim?
Her şeye hakim olman tabii ki zaman alacak.
Hocam, emrime verdiğiniz adamlara soru soruyorum, cevap alamıyorum. Aksaçlı'nın emri var söyleyemeyiz diyorlar. Ya beni Aksaçlı'yla görüştürün ya da ben bu işi bırakayım.
Aksaçlı'yla görüşmen şu an için mümkün değil. Ama emin ol yakın zamanda tanışacaksınız. Onun dışında benim yanıtlayabileceğim sorularım varsa yardımcı olmaya çalışayım.
Aksaçlı kim?
Buna cevap veremem.
Aksaçlı neden Akif'le görüşüyor, benimle görüşmüyor?
Bu onun takdiri.
Aksaçlı benimle görüşmek için neyin gerçekleşmesini bekliyor?
Maalesef buna da cevap veremem.
Kusura bakmayın hocam. O zaman ben de bu göreve devam edemeyeceğim.
Otur Abdülhey. Şuna bir bak. Murat'ın dosyası.
Tapınakçıların içine adam mı sokuyorsunuz?
Eğer başarabilirsek yeni baronlardan birisi bizim adamımız olacak.
Elif, Margaret'te olduğu için şu an müdahale etmiyorlar. Operasyonun bitmesini bekliyorlar.
Evet Abdülhey.
Özür dilerim. Göreve devam etmek için tek bir şartım var. Operasyon bittikten sonra Elif'i ben alacağım.
Aksaçlı başka türlüsünü düşünmüyor zaten Abdülhey.